Bugünkü misafirimiz iki bin yirmi bir model Sandero Stepway. Şimdi Prestige paket araç, eller serbest kart sistemine sahip. Şimdi bu aracı açmak için çok uzun süredir bekliyorduk arkadaşlar. Böyle torpidodan sökerek mökerek değil, direkt orijinal, hiçbir yerini sökmeden açtık aracı. Bayağıdır da bekliyorduk. Artık videosunu paylaşıyorum sizinle. Şimdi araca yaklaşıyorum. Bakın. Ümit'ciğim yardımını isteyebilir miyim? Şöyle kumandayla araca yaklaş abi. Bekle, açma kapıyı. Bak, karşılama ledlerimiz aracımızı karşıladı. Şimdi yaklaş bana abi. Gel. Şimdi bakın araç kilitlendi. Uğurlama ledlerim on saniye boyunca yanıp sönecek. İstersek bunu akşam vakti şu kısaları da dahil edebiliriz ama ona gerek duymadık. Çünkü bunlar zaten bakmayın şimdi gündüz ama akşam karanlığında çok güzel aydınlatıyor. Hemen abi alayım anahtarı. Şimdi kapı dışarıdan kilitli mi kontrol edip kapıyı içeriden açar mısın sana zahmet? Tamamdır abi. Ümit Bey eski biz eski Sanderocu. Önceki kasasını da açmıştık, eski Sandero'sunu. Bir önceki kasa. Bakın. Hırsız camı kırıp kapıyı açarsa araç kısalarla e, uyarı veriyor. Eski araçlarda dörtlüler yanıyordu. Böyle daha iyi olmuş, daha belirgin. Kumandadan açma tuşuna basarak bunu iptal edebilirsiniz. Ya da belli bir süre sonra zaten sönüyor. Kapat abi kapıyı. Şimdi başka ne yaptık? Gündüz vakti arka stoplarımız yanmıyordu. Bilmiyorum araç çalışmıyor ama gösterebilir miyim? Bakın şu stoplar artık gündüz vakti yanacak. Bu ne işe yarayacak? Aracı arkadan çarpmaları önlemek için güzel bir özellik. Megane dörtlerde hatırlayın bıyık ledler sürekli yanar. Bunda da sürekli yanar hale getirdik. Şimdi şöyle uzun basıyorum. Çıt sesini duyacaksınız. Bakın. Hiç bakın artık dokunmuyorum. Şuradan bagajımı açıyorum. Otomatik bagaj açma. Şuralara da yay takarsak bugün fırsatımız olmadı. Otomatik bagaj açma olacak. Başka unutmazsam şimdi hepsini anlatabilirsem anlatayım. Şimdi dönüşe duyarlı sisler de açılıyor ama bu araç desteklemiyor. Ama birçok yılda yani en yenilerinde ve iki bin yirmi birlerin birçoğunda dönüşe duyarlı sisler açılıyor. Şimdi kadranımızda saat sıcaklık yoktu. Onu açtık. Araçta dört çarpı dört bilgilerini açtık. Bu araba dört çarpı iki olmasına rağmen. İşte pusula geliyor, eğimler gelmiyor. Ee, ama şu da çok güzel. Bakın yükseklik ölçer. Ee, şöyle çıkayım. Şimdi burada ayarlar var. Bakın ayarlar menüsü hiç yoktu bunda. Aslında bu kadran Duster'ın aynısı. Ama ayar hiç yoktu. Bakın ayara bir sürü şey getirdik. Şöyle ana menüye çıkıp göstereyim. Şöyle.
Bakın şöyle aydınlatmayı göstereyim. Tavan lambası otomatik mod geldi. Park sonrası aydınlatma. Bunu seçersek kısalarla akşam vakti aydınlatma yapacak. Eve takip gibi. Sonra başka ne yaptık? Erişimde sürüş sırasında kapı kilitleme, hani şuradan uzun basarak yapabilirsiniz ama buradan da açıp kapatabilirsiniz. Eller serbesti iptal edebilirsiniz. Et, etmeyin tabii ama sadece sürücü kapısı kilidi açma eller serbestte çalışmıyor ama kumandadan diyelim aracı açarsanız sadece sürücü kapısı açılır. Diğer kapılar ikinci basmada açılır. Onu da yaptık ya da buradan da iptal de edebilirsiniz. Hani İstanbul gibi büyük şehirlere giderken anti gasp için güzel bir özellik. Otomatik tekrar kilitlenme, sessiz kilitleme. Mesela eller serbestlik az önceki korna sesini duymak istemiyorsanız onu da buradan menüden şey yapabilirsiniz. E, iptal edebilirsiniz. Sıfırlama menüden araçla ilgili şurada bir ayar var. Geri vites arka cam silme normalde bakın şöyle seçeyim bunu. Diyelim sileceği çalıştırdım. Bakın geriyi gösteriyorum size. Şimdi geri vitese takacağım. Bakın arka sileceğim çalıştı. Bunu şöyle direkt menüden iptal ediyorum şimdi. Sileceği çalıştırdım. Geriye takıyorum. Bakın gördüğünüz gibi arka silecek çalışmıyor. Bu niye, niye kötü? Hani cam tozluysa hem camı çiziyor hem de kışın silecek kırılabilir donmuşsa doğu şehirlerimizde. Tabii bu ekranda en güzel şeylerden birisi video oynatma. Şimdi temada Renault teması yaptık şunu. Önceden mavimsiydi. Farklı bir tema. Şimdi şurada medyada bakın. U S B'den video oynatma açtık. Ve bunlar normalde oynatıyor tabii ki ama hareket edince duruyor. Artık hareket edince durmayacak. Şöyle indireyim el frenini. Vitese attım. Hareket ediyorum. Gördüğünüz gibi durmuyor. Bu özelliği tabii ki yolcular için açıyoruz. Şoför için değil. Ee, rahat bir yolculuk yapsınlar diye. Vallahi söylemeyi unuttuğum bir şey kaldı mı Ümit'ciğim?
Kalmadı abi.
Vallahi unuttuysak da artık broşür ister arkadaşlar.
Yani.
Ümit Bey'i de tanıştırayım. Bakın şöyle arkadaşlar, torpido morpido herhangi bir yeri sökme yok. Tamamen aracın orijinal kodlaması. Kardeş hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
<laughs> altı aydır baskı yapa yapa.
Sen bu işin sen bu işin şeyisin abi.
<laughs> En son. Estağfurullah yok.
Sanatçısın ya.
Seninle beraber çok daha keyifli oldu. En çok hoşuna giden özellik hangisi onu sorayım.
Allah abi vallahi kumandadan bagaj açma. Bir de bir de yay takılırsa yani
Yok canım. <laughs> Öyle mi? Ben karşılama uğurlama dersin dedim ama.
bir, bir de oynatma da var.
Evet, video oynatma da çok güzel.
Yani
Sen akşam karşılama uğurlamayı daha çok beğeneceksin.
bir deneyelim abi, akşam olsun.
Tabii. Ha şeyi unuttuk pardon. Şu Follow Me Home. Şimdi bu, bu kartlı araç ama bunların biz anahtarlarına da özellik açıyoruz arkadaşlar. Şimdi aracı çalıştırdınız diyelim. Şöyle kapatayım.
İstop ettik aracı. Bakın selektör yapıyorum. otuz saniye yazdı. Bir daha yaparsam altmış saniye. Çıkıyorum. Hani bu kartlılarda an, şey aydınlatma tuşu var ama anahtarlarda yok. Ona da açıyoruz. Bakın. Şöyle geldim. Kilitlendi araç. Kısalarla evet takibimiz aktif. Ayarladığımız süre kadar yanıp sönecek. O da kardeşimize hayırlı olsun. Arkadaşlar biz Ankara Balgat'tayız. Şöyle Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlara özellik açıyoruz ama bu yeni Sandero'ları sadece işte Ankara'da, İstanbul'da ve Erzurum'da açabileceğiz. Onun için bu şehirlere gelenler olursa yardımcı oluruz. Herkesi bekleriz.